Evet sevgili izleyiciler, yeni bir programla tekrar sizlerle birlikteyiz. Programlarımıza sponsorlar olarak bizlere destek veren İlk Adım Belediye Başkanımız Sayın Necattin Demirtaş'a, İpek İnşaat, Recep İpek abimize Çanakkale Gelibolu'da 300'e 400 metrekaresinin arsalarımız sadece 15 bin liraya verilmektedir. Buraya 2,5 kat villanızı yapabiliyorsunuz. Denize 1 kilometre mesafede. Yine Akçaabat Köfte Salonu Kavak'tan çıkışta sağda, gelirken de sağda. Akçaabat Köfte Salonu'na sevgili Bülent Yüksel'e burada et, köfte, döner, kurbanlıklar da geldi. Kurban işinde burada kurbanlıklarınızı temin edebiliyorsunuz. Akçaabat Köfte Salonu'na Sayın Bülent Yüksel'e çok çok teşekkür ediyoruz. Ulusoy Kavak Varan Yazıhanesi Ayhan Ümit Karaya, Ayhan Karaya, Elvan Karaya, Hacı Hikmet Karaya ve de Muhtar Aydın Akça'ya buradan teşekkür ediyoruz. Yine Yeşil Kavak Pazarı eşyalarınızda evinizin kol giyim Samsun Tavan Ağaca Köse
Yolcu burada geliyorlar. Arkadaşlarımız burada makbuzunu keserek paralarını veriyor.
İnşallah biz şimdi buradan köye gidiyoruz.
Buradan Fehmi Bey şimdi köye gidiyoruz. Köyde belirli bir mevlidimiz ve etkinliklerimiz var.
Evet.
Sizler de geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Hadi gidelim.
Köye doğru Hadi bakalım. Samsun Kavak Ağcakese köyündeyiz. Bugün burada köy derneğinin organize ettiği Mevlid-i Şerif var. Köyün halkının bir araya geldiği yemek var. Zannediyorsam devamında da eğlence var. Bizler de Ağcakese köyüne köye girişten böyle bir bakalım dedik. Nasıl Mustafa? Durum iyi mi? Durum iyiymiş. Buradan bir görüntüyle birlikte köye gireceğiz inşallah. Köyde bugünkü organizasyonla ilgili görüntüleri almaya ve sizlere seyrettirmeye çalışacağız. Ama dolayısıyla köyde eski yapı, yeni yapı ne var? Dikkatimizi çekti daha buradan. Onları da bir görelim. Köyün özellikleriyle birlikte bizler köye gidiyoruz. Sizler de bizi izliyorsunuz.
Sevgili köydensin.
Ben bu köydenim.
Dernekte misin bir de?
1958 doğumluyum. Dernekteyim.
Evet.
Geldiğimiz zaman 45 hane oluyor. Samsun'daki benim zeytinlikteki kapının önünden burada değirmen var. Burada değirmen şu an
Hadi bakalım.
gidelim.
Hadi sevgili izleyiciler.
Da yemek kokusunu aldı.
Devlet hastanesi.
Abi.
Pilav var, cacık
Bu Gökhan zor hadi.
Evet hadi. Bu arkadaş
Alalım yine.
İnşallah. Evet.
Ben de onları Karayolları
Devlet Hastanesi aşçılarından emekli.
Muhtarı.
Buyurun. Baksana buraya saklanmış da bunlar Mustafa.
Bayanlarımızı örtün, örtün.
Verelim. Köyün muhtarı.
Evet efendim.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi çok şükür.
Kaç tane var köyde?
Köyde 30 tane var.
Kaç nüfus var?
150'ye yakın.
Yakın mı?
Çok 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 150'ye yakın.
Ya bilmiyorum da. Gelir miydi?
Ya bugün tanıştım Ahmet Başkanım.
Fehmi'nin bulunduğumuz memleket güzel bir cevaptı.
Sayın Şerif'in de
Kavaklı duaklı şu kavağın kızları hepsi elma. Gel bana kavaklı.
Fehmi geldi diyeyim, işte şunu söyle, işte bunu söyle.
Olsun ateşe süt taşsa bile.
Tilitler.
Maşallah. Filan. Hangi
Anası.
Gördüğünüz gibi Samsun'dan geldiler. İyi afiyet olsun ye.
Sağ ol.
Kim köyde duruyor?
Oğlum.
Nerede bu adam?
Gösterebilirim. Önlerime. Leke. Şimdi ben sağır değilim.
Sana. Dedim mala davara git.
Bazı. Oğlum at ben.
60 sene oldu evlenirken. Eskiden 4 gün 5 gün
Yerindeler.
mal da var, iyi kötü var. Uğraşıyorsunuz.
Evet.
Allah uzun ömür versin. Rahatsız. Samsun sos kaçtı.
Bilmiyorum.
Sen normal böyle mi geziyorsun?
Evet. Canım benim. Okuyorum son senem.
Nerede?
Ben.
Etkinlik olduğunda sağdan soldan vatandaş.
Ha.
Okul. Köyün en biliyor musun tarihini iyi kötü?
Bilmedim. Kalemi koysam on lira. Çocuk çoluk var.
Neredeler?
Her biri bir kırda. Oğlanların dördü Kadero'da.
Evet.
Bütün Türkiye'de şehirlerde var. O da Kalpasar.
Allah uzun ömür versin sana. Başladı. Çay servisi de başladı. İlk Adım Belediye Başkanımız bir ilgi vardı. Çok güzel bir karşılama vardı. Başkanım
Hem katılım güzel. De yani çok sık insanlarımız kadını erkeğe yaşama dileği orada olmaya çalışıyor.
Halıcırasına gidiyoruz. Hatta ya tabii öyle olması istiyor. İlfet diyor, İlfet. Doğru. Siyaseti bu siyaset olsa da olacağız, olmasa da olacağız. Biz kafamız bilenemez ama
Gerçekten yani dolayısıyla hani korumalarla gez, şununla gez, bununla yaz, ben protokol adamım gibi sıkıntıları yok. Gördüğünde vatandaşlarla muhabbetini ediyor. Bu arada İlkadım Belediyesi'nin
daha önceki dönemlere göre taş hem insanlarımız da beğenmiştir. Kaynak yani kaynak borç vermez. Böyleliğimiz geçti. Gerçekten olduğunda tabii Ankara'ya yaklaş.
Evet.
Diğer biz, tarzımız farklı olacak. Mağdur etmedik inşallah. İnsanlar bizi iyi tanır. Öyle şöyle ilk dediği doğru. Haklı modern
İzleyiciler, gördüğünüz gibi Ağcakise